Merhaba dostlar, borsada nedir? Beklenti para kazandırır. Aslında SASA'nın yıllarca para kazandırmasının en büyük sebebi neydi? Şimdi bakacağımız yatırımların beklentisiydi. Bu yatırımların sonucunda elde edilecek cirolar, karlar ve bunların şirkete olan katkıları ve şirketin daha da büyüme potansiyeli, kar topu etkisiyle bir çığ gibi büyüme potansiyelini gördüğümüz için aslında Sasa belli bir dönem gerçekten yatırımcısını e, zengin etti diyebiliriz. Tabii yatırdığınız parayla da doğru orantılı. Peki bu yatırımların son durumu ne? SASA'nın e, teknikteki son durumu ne? Bunlara hep beraber bir bakalım. Bilançosuna da bakıp e, videoyu ufak ufak e, bitireceğiz. Nedir? Fikri takip gereği e, durumu değerlendirmemiz lazım. Tabii ki gerilim devam ediyor. E, artık bu bir savaş da diyebiliriz. Amerika'da devreye girdi biliyorsunuz. Ama e, biz bu konuda nasıl bir yol izleyeceğiz arkadaşlar? Değerli gördüğümüz şirketlerin fiyatları düştükçe aslında e, tasarruf oranımızı da artırarak ortaklık oranımızı arttırmanın peşine düşmemiz gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü niye? Bu iş orta uzun vadede yapılacak bir iş. Değer yatırımı da temettü yatırımı da bu tarz günlerde daha çok sınanıyor ve bu sınavı geçmeniz için de iyi bir psikolojiye sahip olmanız lazım. Bunu da unutmayın. Ee, şunu unutmayın arkadaşlar. Kapital kendini yitirmez. Yani sermaye kolay kolay kaybetmez. E, ne kadar savaşlar olsa da, ne kadar felaketler yaşansa da sermaye bir şekilde kendini koruyacaktır. Aynı birinci Cihan Harbi'nden, ikinci Cihan Harbi'nden, ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra da olduğu gibi şirketler tekrar işlerine devam edecektir. Günümüzde bazı şeyler illaki kötüye gidiyor. Ama burada sizin yapacağınız, yatırımcı olarak yapacağınız ne? Bunları fırsat bilmek. Evet, şimdi SASA'da neye bakacağız? Yatırımlara bakacağız arkadaşlar. üç tane yatırımımız var. Birincisi P T A, ikincisi Elyaf, üçüncüsü C I P S M T R yatırımı. Şimdi e, Sasa P T A yatırımına baktığımızda bir nokta yetmiş iki milyar dolarlık bir yatırımın olduğunu görüyoruz. yüzde yirmi beş öz kaynak, yüzde yetmiş beş borç ile e, burada on yıl vadeli bir kredi olduğunu da e, göstermişler. Ve tesis üç Mart iki bin yirmi beş itibariyle ticari üretime başlamış. P T A yatırımı, Elyaf yatırımına da baktığımızda devreye alınma tarihinin iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısı olduğu söyleniyor ve e, miktar neymiş peki? dört yüz seksen milyon dolarlık ciroya yıllık katkısı bekleniyor. Gene yüzde yirmi beş öz kaynak ve yüzde yetmiş beş borç şeklinde. C I P S yatırımındaki durum ne? Gelin bir de ona bakalım.
Bakın cips yatırımında üç yüz elli milyon dolar yıllık ciroya katkı bekleniyormuş. üç yüz otuz bin tonluk yıllık üretim olacak. E, devreye alınma tarihi ise otuz Nisan iki bin yirmi beşte. E, peki arkadaşlar, gelin e, şöyle bir SASA'nın yatırımcılar için bir sunumu var. Tabii ki bu sunum çok uzun, çok detaylar var. SASA'nın geçmişi vesaire bir sürü şey anlatılıyor. Ama biz bunlara bakmayacağız. Benim çizdiğim belli başlı alanlar var. Onlara bakacağız. iki bin yirmi beş yılında şu ana kadar ne olmuş? kırk beş nokta yedi megawatt enerji üretimi sağlayacak arazi sistemleri faaliyete geçmiş. GES'ler de önemli. Yani sadece P T A, cips, elyaf yatırımlarına değil, e, GES yatırımlarına da bakmak lazım. Çünkü e, karbon salınımı şirketlerin yarın öbür gün karbon karneleri olduğunda e, buna göre, hatta var şu anda da, buna göre karbon geliri elde edecekler ve e, kullandığınız üründe belli bir karbon ayak izi oluşacak. Burada da şirketlerin üretimi çok önemli. Üretim şekilleri çok önemli. Şirketler buna dikkat ediyor. Evet, iki bin yirmi beşteki gelişmelerden sonra bakın aşağıda yine çizdiğimiz bir bölge daha var. Neresiymiş orası? Gelin hep beraber ona bir bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle aşağı doğru indiğimizde bakın e, yatırımlardan iki bin yirmi altı yılında bu saydığımız üç yatırım bittikten sonra yeni bir yatırım, petrokimya yatırımı var. Bunun için de devletten arazi alındı. dört nokta sıfır altı milyon metrekare arazinin özelleştirme ihalesi kazanıldı. Araziye e, miktar olarak da iki bin yirmi dört sonu itibariyle altı buçuk milyon metrekareye yükselttiler bu araziyi, yani büyüttüler. Peki bu arazide ne yapılacak? E, yüzde yüz ithal ikamesi olan bir ürün üretilecek arkadaşlar. E, burada polyester polimer üretiminde kullanılan yarı işlenmiş ham maddelerin yanı sıra bazı yüksek katma değerli ürünlerin üretileceği bir petrokimya üretim tesisi olarak da geliştirilecekmiş. Projeye bakın, projeye burası çok önemli. P T A, M T R ve elyaf yatırımlarının tamamen faaliyette olacağı iki bin yirmi altı yılında başlanılması bekleniyormuş. Yani iki bin yirmi altıdan sonra bu proje başlanacak ve ona göre de devam edecek. Burada da borç vade yapısını görüyoruz arkadaşlar. Kaç milyon dolarlık borç olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki bir yılda altı yüz kırk sekiz milyon euroluk bir borç var. dört yüz otuz yedi milyon dolar borç var. Önümüzdeki iki yıldaki borç bakın gitgide e, düşüyor. Yani önümüzdeki bir, bir buçuk yıl bu anlamda kritik. Daha sonra borcun azaldığını da göreceğiz. E, borç azaldıkça, yeni yatırımlar da devreye girdikçe ne olacak? Şirketin e, finansal sistemi daha da kuvvetlenecek. Yani o yüzden Sasa aslında finansal anlamda e, şu an çok iyi değil. Bilançosunda da bunu göreceğiz zaten. Şöyle hemen gelin bilançoya bakalım. Ee, iyi bir durumda değil. yüz üç milyarlık net borcu var. Ama ve lakin Elyaf'ta, P T A'da e, bitti sayılır. P T A bitmiş zaten.
Bundan dolayı ne olacak? Bu cirolar artacak. E, brüt kâra yansıyacak, esas faaliyet kârına yansıyacak ve net dönem kârına yansıyıp Sasa'da önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda daha doğrusu diyelim, e, günlerde dersek erken olur, yanlış anlaşılabilir. Önümüzdeki yıllarda tesislerden gelecek olan karlarla beraber şirketin e, çizdiği bize çizdiği hedefler doğrultusunda iyi günler gelebileceğini ben düşünüyorum kendi adıma. Evet, bilançoya geçmeden önce abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Aşağıda hemen abone ol butonu var. Bu butona tıkladığınızda herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Kanalımızın büyümesine hizmette bulunuyorsunuz. Evet, şimdi bilançoda dediğim gibi net borç yüzde iki artmış. Öz kaynaklar da eriyor. Kötü bir bilanço diyebiliriz. F K S çok artmış. Karlılık düştüğü için ederinin altında, bu yönden güzel. Ödenmiş sermayesi çok yüksek artık. Ama fiyatı da ona göre zaten epey bir geriledi. iki lira seksen beş kuruşa kadar e, geldi. Cari orana baktığımızda sıfır nokta kırk bir çok kötü. Kaldıraç oranı fena değil. İşte borçluluktan dolayı cari oran epey bir zayıf. Öz kaynak karlılığı ise beş nokta otuz dokuz. Karnesine bakalım. altıda bir borçluluk, altıda bir büyüme, altıda iki karlılık var. E, fonlar ne yapmış? Fonlar seksen beş milyon lotluk çıkış yapmış. yüzde otuz iki nokta kırk iki oranında fonlarda bir çıkış var. Analiz tavsiyelerine baktığımızda ne göreceğiz arkadaşlar? Herhangi bir analiz tavsiyesi bulunmadığını göreceğiz. Şimdi teknik olarak bir Fibonacci çizdim. Bakın e, bu Fibonacci'de e, destek noktası iki lira yetmiş altı kuruş. Şu anki fiyat ise iki nokta seksen beş. Yani e, yaklaşık dokuz kuruş daha indiğinde çok kuvvetli bir desteğe doğru gelecek. Bakın daha önce de bu destekten geri döndüğünü görüyoruz. Peki dolar bazlı durum ne? Şunu şöyle bir haftalığa alayım ki iyice uzun vade görelim. Dolar bazlı duruma baktığımızda ise sıfır nokta sıfır yedi sent olduğunu görüyoruz ama aşağıdaki fiyatlamalarda artık sıfırın da <laughs> epey bir, yani sıfır sıfır bir sentin de epey bir altında olduğu fiyatlamalardan buraya geldiği için aslında Sasa'nın kazandırdığını bariz bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Peki şöyle bir Fibonacci çekilebilir mi? Gelin hep beraber ona bir bakalım. Şöyle bir Fibonacci çektiğimizde bakın şöyle artık yedi yüz seksen altı desteğinin de altına indiğini görüyoruz. Bakın bu bölgede falan çok işe yaramış. Yani epey bir düşmüş bir Sasa'dan bahsedebiliriz arkadaşlar. Kısacası hem de yatırımlarını yavaş yavaş devreye alırken e bu da nedir? Maalesef e, zamanında beklentiden dolayı kazanılan paranın artık devamlı gelmemesinden dolayı belli başlı yatırımcı hisseyi satıyor. Dolar bazlı yüzde seksen yedi düşmüş. E, T L bazlı durum ne? T L bazlı bir bakalım. Şöyle bir alayım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hatta şu Fibonacci'yi bir kaldıralım. Fibonacci'yi kaldırdıktan sonra ise Şöyle yüzde yetmiş iki oranında da T L bazlı düşüş var. Şimdi gelin hep beraber Investing'den bakalım Sasa'nın durumu neymiş. Sasa Polyester Investing Pro'dan baktığımızda dört maddeyle aslında bize özetliyor. Siz de bu tarz özetleri kullanabilmek için aşağıdaki linkten üye olun. Ekstra yüzde on beş indirimlerimiz mevcut. dört maddede sadece biri olumlu, ona bakalım. Hisse R S I'ye göre aşırı satış bölgesindeymiş. Olumsuz maddelerde ise nakit kaynaklar hızla tükeniyor. Ciddi bir borç yükü var ve faiz giderlerinin karşılamada sorun yaşayabilir diyor. İşte burada yeni yatırımların devreye girmesiyle bu sorunların yavaş yavaş azalabilme potansiyeli olduğunu sizlere söyleyebilirim. beş üzerinden iki makul performans demiş. Gene bu da kafi. E, bu kadar yatırımdan sonra yani dört beş beklemiyorduk zaten. Yatırımlar bittikçe bu üç olur, dört olur. O ayrı bir konu. Ama önemli olan burada ne? Nakit akışının ufak ufak artması ve brüt karlılık da biraz artsa fena olmayacak. Onda da biraz zayıflık görüyorum. Evet, videoyu bu noktada tamamlıyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.